Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adana'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda yeni yetiştirmekte olduğum Çin bıldırcınlarını eş ayırmayla yeni yuvalarına kavuşturacağız hep beraber. Nasıl uygun eş seçilir? Bunu sizlere uygulamalı olarak göstereceğim. Dişi ve erkek ayrımını sizlere göstereceğim ve yeni yuvalarına yerleştirip ödüllerini vereceğiz. Şimdi görmüş olduğunuz 40 bölmeli kafesi tasarlamıştım biliyorsunuz. O zaman yukarıdaki yavrular şu aşağıdaki ana kucağındaki kadar küçüktü. Şimdi cinsiyetleri dahi yeni yeni belirgin olmaya başladı ve ben bu kafesi yetiştirebildim. Zaten onlar için yapmıştım. Daha önce 5 katlı 2 tane kafeste besliyordum biliyorsunuz. Yani bu görmüş olduğunuz 40 bölmeli kafes benim inanılmaz işime yaradı arkadaşlar ve maliyeti yok denecek kadar azdı. Bunu da sizlerle paylaştım. Çin bıldırcınlarını sizlere yakından göstermeden önce bu videoyu izleyen bütün dostlardan ricam videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa her ay sonu yapacağım çekiliş videolarını kaçırmamak için kanalıma abone olsunlar. Hayallerime destek olmak isterseniz video altında bulunan katıl butonuna tıklayıp kayıt olabilir ve seçeneklerden ayrıcalıklarınıza bakabilirsiniz. Kayıt olan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Uzaktan görüyorsunuz maşallah bütün Çin bıldırcını bölmelerimiz hemen hemen gözüküyor. İçinde yumurtalar dahi buradan gözüküyor. Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama ben görüyorum. Hepsine koskocaman bir maşallah. Hepsini 1+1 olarak besliyorum arkadaşlar. Beyaz serimiz, klasik serimiz, altta splash ve en üstte blue serimiz var. Şimdi ise yeni çiftlerimizi getireceğim. Blue'lardan 4 tane çift yukarıya koyacağım. En alt kata klasik çift koyacağım. 3 tane beyaz var. Beyazların cinsiyetini anlamak biraz bayağı zor. Biraz değil bayağı zor arkadaşlar. Ona dikkat edeceğiz. Şimdi koskocaman bir maşallah istiyorum. Bu yeni yetme Çin bıldırcınlarımıza yaklaşık 25 günlükler arkadaşlar. Maşallah, yani 25 günde bu kadar yetişkin görüntüyü almaları mükemmel bir duygu. Burada da arkadaşlar yaklaşık bir haftalık olan Çin bıldırcınlarımız var. Maşallah onlar da hemen hemen tüylenmeye başlamışlar. Şimdi çift seçimini şu şekilde yapacağız. Biliyorsunuz ben safkan beslemeyi seviyorum. Bu yavrular da benim yumurtalarımdan çıkan yavrular. Blue'lar belli, beyaz belli, klasik belli. Bunlar için en düzgün olanları seçeceğiz. Erkek ve dişi ayrımını hemen sizlere söyleyeyim. Boğazının altında beyaz çizgi olanlar erkek. Şurada gördüğünüz gibi gitti. Şimdi onlardan birer çift seçeceğim. Sizlere gösterip yeni yuvalarına yerleştireceğim. Öncelikle klasiklerden seçeceğim arkadaşlar.
Bir tane klasik dişi yakaladım. Maskesi yok, görüyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Bu bir dişidir. Görmüş olduğunuz dişimizin ayak uçlarında pislikler kurumuş. Bunlar çok küçük olmasına rağmen büyümemesi için ben onları hemen temizleyeceğim. Evet arkadaşlar, parmakları pırıl pırıl oldu maşallah. Ve dişimiz yeni yuvasına gitmek için hazır. Öncelikle video başında söylediğim gibi kaliteli çiftleri ayırmamız lazım. Kaliteli çift nasıl anlaşılır? Görmüş olduğunuz orman bıldırcını, yani klasik bıldırcın arkadaşlar, içerisinde gri ya da beyaz tüy olmaması gerekiyor. Tamamıyla klasik bıldırcın renginde olması gerekiyor. Bu görmüş olduğunuz hayvanda ekstra bir renk yok. Bu da onun kaliteli olduğunu gösterir. Kanat içerisinde beyaz ya da farklı bıldırcın rengi olursa o hayvan geninde de olsa ya da başka bir kafeste çoğul olarak, yani salma denen sistemle beslenmiştir ve karman çorman renklere sahiptir. Ana saf rengini kaybetmiştir. Çin bıldırcını mıdır? Evet, kesinlikle çin bıldırcınıdır ama saf renk olarak çin bıldırcını mıdır? Hayır. Şimdi bu güzel kızımızı ilk yuvamıza yerleştiriyoruz. Onun yeri burası. Hayırlı uğurlu olsun kızımıza. Hemen şimdi ona bir tane erkek seçelim. Evet arkadaşlar, çok güzel bir erkek seçtim. Onun da parmakları tertemiz. Sakalı beyaz arkadaşlar. Benim sizlere bahsettiğim tüy rengi kanatlarında, sırtında, gövdesinde olan farklılıktan bahsettim. Erkeklerimizin zaten maskeleri var. Görmüş olduğunuz bıldırcınımız da çok yakışıklı bir erkek. Onu da dişimizin yanına koyacağım. Bu şekilde ilk çiftimiz hayırlı uğurlu olsun hepimize. Gerçekten de mükemmel gözüküyor. Maskesi olan erkek, ön taraftaki de dişi. Sizlere birer tane örnek olsun diye yaptım. Diğerlerinde ben dediğim gibi boş kafesleri doldurup sizlere gösterip videoyu sonlandıracağım. Bunu sizlere örnek olsun diye yaptım. Yan tarafta da tavuğumuz yumurta yapıyor maşallah. Üstte de var. Burada da iki yumurtamız var maşallah. Burada yok, burada yok. Evet. En üst tepede de var. Maşallah, alalım yumurtalarımıza da. Evet arkadaşlar, yeni çiftlerimizi yeni yerlerine yerleştirdik. Yine boş gözlerimiz var. Bir tane şurada var sanırım. Bir tane de şurada var. Bir de en üst gözlerimiz boş. Oraya da yeni yetme civcivlerden yerleştireceğim. Şimdi bütün hayvanlarımızın bugün ödül günü. Ödül gününde ben böyle yumurta haşladım arkadaşlar. Bu tarafı küçük rendeyle yaptım. Bu tarafı büyük rendeyle yaptım. Hemen hayvanlarımıza bir miktar verelim. Bakalım neler olacak.
Aman Allah'ım. Maşallah. Maşallah hayvanlarımıza görüyorsunuz. Sanırım ekrana sığdıramam. Yumurtayı çok seviyorlar. Çin bıldırcınlarımızın yemliklerine de yarım kaşık koyacağım arkadaşlar. Seramalarımıza da verelim. Maşallah onlara da. Bütün Çin bıldırcını yemliklerini de haşlanmış yumurtayı rendeleyip yerleştirdim. Onlar da şu an afiyetle yiyorlar, görüyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar çift ayırma işlemimizi yaptık. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar her ay sonu yapacağım çekiliş videolarını kaçırmamak için abone olsunlar. Şimdilik hoşça kalın.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.